Herkese selam. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere yapımı oldukça kolay, lezzeti olan, yani tam da tarif sorduran cinsten mükemmel bir kahvaltılık sos tarifi vereceğim. Tarifimize geçmeden önce beni nerelerden, yani hangi ülkeden veya şehirden izlediğinizi yorum kısmına yazarsanız çok çok sevinirim. İşimize öncelikle patlıcan ve biberlerimizi bıçak yardımıyla delmekle başlayalım. Önceden tabii ki de güzelce yıkamıştım. Sularının akması için biraz dinlendirdim ve işime devam ediyorum. Pazardan alırken ne kadar taze sebze alırsanız o kadar güzel olur. İçerisinde çürüğü, çarığı olmamasına, buruşmuş patlıcanlar olmamasına özellikle dikkat etmenizi tavsiye ediyorum ki sosumuzun kalitesini düşürmesin. Bu arada biberleriniz, yani kapya biberleriniz de ne kadar olgun ve güzel olursa sosumuzun rengi de bir o kadar güzel olacaktır. Tamamını delip hazırladıktan sonra fırın tepsimizin üzerine yerleştirelim. Eğer delmeden fırında közlemeyi düşünüyorsanız bunu kesinlikle düşünmeyin derim. Çünkü daha öncesinde bu durumu yaşamış birisi olarak, yani ilk defa fırında patlıcan közlerken patlıcanı fırında patlatmıştım. Yani ben patlatmamıştım diyelim, kendi patlamıştı ama gerçekten hem çok korkmuştum hem de fırınım mahvolmuştu. O yüzden benim gibi fırında közleyecek olanlar sebzeleri delmeyi, yani üzerine delikler açmayı kesinlikle unutmasınlar. Tabii illaki bu şekilde yapmak zorunda değilsiniz. Bahçeli bir evde yaşıyorsanız mangalda da közleyebilirsiniz. Ama bu benim için kurtarıcı bir yöntem olduğu için genellikle bu yöntemi tercih ediyorum. Şimdi her ikisini önceden ısıtılmış en yüksek ayarda, benim fırınımın en yüksek ayarı 230 derece. 230 derecede közlenmeye gönderiyorum ve domateslerimi hazırlamaya başladım. Bu arada özellikle çok sulu olmayan, yani sivri domatesler kullanmayı tercih ettim. Çünkü sosumuz sulu bir sos olmayacak. Sizler de bu şekilde yaparsanız daha da güzel olur. Ve özellikle üzerlerine çizikler atarak tepsiye yerleştiriyorum ki daha sonrasında soyması çok daha kolay olsun. Yani sıcak haliyle bile kolaylıkla soyabilelim. Ve ortalama 10-12 adet kadar da yeşil biber kullandım. 300 gram gibi düşünebilirsiniz. Baş kısımlarını kesip çıkardıktan sonra tepsiye aldım. Yanlarına da 4-5 diş kadar sarımsak ekleyip hemen diğer sebzelerimi çıkardıktan sonra onları da közlenmeye gönderiyorum. Patlıcan ve biberlerim tamamen közlendikten sonra fırından aldım. Ortalama 10-15 dakika kadar beklettim. İlk sıcaklıkları geçti ve hemen kabuklarını soymakla işime devam ediyorum. Bu arada ben genellikle bu şekilde biberleri, yani kapya biberleri közlemeden önce her zaman içlerini çıkartıp o şekilde közlerim. Şimdi bir refahete mi kapıldım diyeyim, bir şey oldu. <laughs> Nedense unuttum ama sizler unutmayın. Önce içlerini çıkartın, ardından közleyin ki daha sonra bu şekilde içlerindeki çekirdeklerle uğraşmayın. Ve sıcak haliyle eğer Kapya biberleriniz yeterince olgunsa kabukları çok güzel bir şekilde çıkacaktır. Kapya biberlerimizi soyup tepsimizin içerisine aldıktan sonra patlıcanlarımızı da aynı şekilde soymakla işimize devam edelim. Özellikle patlıcanları çok fazla bekletmeyelim ve üzerlerini kapatmadan hızlı bir şekilde soymaya başlayalım. Aksi takdirde, yani poşetin içerisine alırsanız ve de çok fazla dinlendirirseniz patlıcanlarınızın renginde kararma olabilir. Yani hızlıca soymanızı, hatta benim gibi elinizi yakarak soymanızı tavsiye ediyorum ki patlıcanlarınız kararmasın. Böyle gördüğünüz gibi tamamını soyup hazırladım. Her malzemeden bir ikişer tane gösterdim. Videomuz çok fazla uzun olmasın diye, sizler de izlerken sıkılmayasınız diye. Hemen diğer tepsimi de fırından aldım. Yeşil biberlerimi soyduğum sebzelerin yanına alıyorum. Kabukları ince olduğu için onları soymamız pek mümkün değil. Zaten gerek de yok. Ve böyle sarımsaklarımı da hemen aldım ve domateslerimi soymakla işime devam ediyorum. Bu arada her sebzeden yeşil biber ve sarımsak hariç diğerlerini ikişer kilogram olacak şekilde kullandım. Her zamanki gibi malzeme listemiz videomuzun açıklama bölümünde yazılı olacaktır. Oradan izleyebilirsiniz. Tamamını hazırladıktan sonra, yani soyduktan sonra baş kısımlarını, yani yeşil olan kısımlarını kesip çıkartalım. Bu aşamada domatesleri de bir tık küçülttüm. Sizler de böyle yapabilirsiniz veya böyle yapmadan da devam edebilirsiniz. Bu arada videolarımı hazırlarken, seslendirirken özellikle tüm püf noktalarıyla sizlere açıklamaya çalışıyorum. Yine de aklınızda herhangi bir soru işareti kalırsa yorum kısmına yazarak sorabilirsiniz. Her zaman olduğu gibi kontrol edip cevaplamaya çalışacağım. Şimdiden değerli yorum ve beğenileriniz için hepinize ayrı ayrılıkta çok çok teşekkür ediyorum. Domatesleri uygun bir tencereye aldım. Ortalama 7-8 kilogramlık tencere bu tarif için yeterli gelecektir. Çok sorulduğu için belirtmek istedim. Tencereye aldıktan sonra kapağını kapatıp sadece bir tık kadar kaynamasını bekledim. Ardından diğer malzemelerimi üzerine ilave ediyorum. Hiçbirisini doğramanıza gerek yok. Direkt ekliyoruz. Ve malzemelerimizin tamamını bir araya getirdikten sonra önce şöyle bir güzelce karıştıralım.
Bu arada özellikle su oranı düşük, yani domatesi az, diğer malzemeleri daha fazla olan bir sos tarifi olduğu için her aşamada karıştırmayı kesinlikle ihmal etmeyelim. Çok fazla detaylıca gösterip videoyu izlerken sizleri sıkmak istemedim. Ama özellikle de ilk defa yapacak olanlar için belirtmek istedim. Şöyle tamamını karıştırdıktan sonra tencereyi kapatalım. Sadece kaynamasını bekleyelim. Tarifimizin en önemli, yani sadece uzun olan kısmı, sizin zamanınızı alacak kısmı tek aşamadır. O da közlenme aşaması. O da aslında zamanınızı almayacak. Sadece fırında birazcık daha uzun süre tutabilirsiniz. O kadar. Diğer aşamalar gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Sadece kaynamasını bekledik, karıştırdık ve blenderdan pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar geçiriyoruz. Eğer benim gibi bu şekilde bir el blenderınız yok ise önceden mutfak robotundan geçirip daha sonrasında tencereye alarak kaynatmaya devam edebilirsiniz. Eğer mutfak robotunuz da yoktur, blenderınız da yoktur, o zaman daha küçük parçalar halinde doğrayarak tencereye alıp yine kaynatmaya devam edebilirsiniz. Kesinlikle lezzetinden bir şey kaybetmeyecektir. Ama bu şekilde blenderdan geçirdiğinizde tabii ki de çok güzel bir kıvam alır. Yani tam da sos kıvamını alacaktır. Gördüğünüz gibi tamamen pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar blenderdan geçirdim. Şimdi üzerine 1 yemek kaşığı kadar pul biber ve 1 yemek kaşığı kadar turşu tuzu, yani salamuralık iyotsuz tuz ekliyorum. Kesinlikle bu gibi tariflerde iyotlu tuz kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Ve 1 çay bardağı kadar da zeytinyağı veya sıvı yağ ekleyerek güzelce karıştıralım. İsteğe bağlı acı miktarını azaltta veya arttırabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şöyle karıştırdım ve hemen kıvamını sizlere gösterdim. Şimdi hiç bekletmeden tencerenin kapağını kapatıp ortalama 2-3 dakika kadar da o şekilde kaynatalım. Neden kapağını kapatalım? Çünkü her tarafa sıçrayabilir. Hatta dikkatli olmazsanız sizi bile yakabilir. O yüzden mutlaka dikkatli bir şekilde tencerenin kapağını kapatıp kısık ateşte 3-5 dakikada o şekilde dinlendirerek kaynatmanızı tavsiye ediyorum. Diğer tarafta arka planda da gördüğünüz gibi kapaklarımı, yani daha önce hiç kullanılmamış kavanoz kabaklarımı suyun içerisine aldım. Güzelce kaynamasını bekledim. Kesinlikle daha önce kullanılmış kapakları kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Herhangi bir sıkıntı olmasın. Çünkü bu kadar emek veriyoruz. Daha sonra tutmuş olabilir. Evet, belki eski kapak da tutabilir ama yine de sıkıntı olmaması açısından yeni kapak her zaman daha iyidir. Bu şekilde küçük kavanozlara alacağım. Onları da önceden kaynar suyla güzelce yıkadım ve içerisinde hiçbir damla su kalmayacak şekilde güzelce sildim, hazırladım. Kapaklar da yine aynı şekilde bir damla su kalmayacak şekilde silip bir kenarda bekletebilirsiniz. Ama eğer benim gibi kaynatıp hemen kaynar haliyle suyun içerisinden çıkartıp kapatırsanız hiç sıkıntı yaşamazsınız. Hemen şöyle doldurmaya başladım bile.
Kavanozumuzu yeteri kadar doldurduktan sonra hızlıca kapağını kapatalım. Az önce de dediğim gibi kapakları hemen kaynar suyun içerisinden alıp kapattığım için sıkıntı yok. Ama daha öncesinden soğuk suyla yıkayıp veya kaynar suyla yıkayıp soğutursanız sıkıntı yaşayabilirsiniz. O yüzden ya kaynar suyun içerisinden alın ya da silip o şekilde kullanmanızı tavsiye ediyorum. Kapağının tutup tutmadığını da mutlaka kontrol edin. Hatta mutlaka bir kez kapatın, tekrar geri açın. Açılıyor mu diye kontrol edin ve o şekilde kapatarak işinize devam edin. Güzel vakumlanmış olursa asla sıkıntı yaşamayacağınız bir tarif. Videoda da gördüğünüz gibi bir taraftan ocağım kısık ateşte açık ve diğer taraftan hızlıca doldurarak kapatıyorum. Bu şekilde yapmanızı da özellikle tavsiye ediyorum. Kavanozlarımızın tamamını hazırladıktan sonra üzerlerini bir bezle kapatalım ve oda sıcaklığına gelinceye kadar dinlendirip ardından serin, güneş görmeyen ve kuru bir ortamda dilediğiniz kadar dinlendirebilirsiniz. Sosumuz tamamen soğuduktan sonra ertesi gün kıvamı videoda gördüğünüz şekilde oldu. Salçadan bir tık daha yumuşak kıvamlı bir sos. Gerçekten lezzeti muhteşem oldu. Hatta şimdiye kadar yapmış olduğum en iyi patlıcanlı sos diyebilirim. Mutlaka denemenizi ve de kaydetmenizi, paylaşmanızı tavsiye ediyorum. Bir sonraki videolu tariflerimden ilk siz haberdar olmak isterseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak bildirim zilini tüm olacak şekilde etkinleştirmeniz yeterlidir. Bir sonraki videolu tariflerimde tekrardan sizlerle görüşmek ümidiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.